İngiltere'de üniversite, master veya doktora eğitimi yapanlar için Graduate vizesi geçtiğimiz Temmuz ayında yürürlüğe girdi. İngiltere'de üniversite eğitimi veya master yapanlara eğitimden sonra 2 yıl, doktora yapanlara da 3 yıl vize veriliyor. Bu vize ile İngiltere'de çalışılabilir veya hiçbir şey yapmadan durulabilir. Vizeye başvurunca bekleme süresi 2 ay kadar. Yalnız bu süre içinde İngiltere dışına çıkmak yasak. Peki bu vizeye ne zaman başvurulabilir? Üniversite ya da master doktora eğitimi biter bitmez halen İngiltere'deyken ve öğrenci vizeniz bitmeden bu vizeye başvurabilirsiniz. Başvuru ücreti 700 pound. Ayrıca her yıl için 624 pound Immigration Health Surcharge yani sağlık parası var. Bu vizenin getirdiği diğer bir yarar da dependent dediğimiz eş ve çocuklar da bu vizeden yararlanabilir. Kendileri ayrı bir başvuru yaparak ve ayrı ücret ödeyerek size bağımlı yani dependent olarak onlar da vize alabilirler. Bu vizenin getirdiği en büyük faydalar: 2 yıl boyunca İngiltere'de eğitimden sonra kalınabilir. Bu süre içinde çalışılabilir veya hiçbir iş yapmadan kalınabilir. Ayrıca bu 2 yıl boyunca veya sonuna doğru eğer İngiltere'de sponsor bir firma bulunursa Skilled Worker vizeye halen İngiltere'deyken başvuru yapılabilir. Bu şekilde de kalma süresi daha da uzatılabilir. Graduate vize İngiltere'de kalmak isteyen öğrenciler için, yani eğitimini bitirdikten sonra Türkiye'ye dönmek istemeyenler için çok iyi bir fırsat. Özellikle Ankara Antlaşması bittikten sonra İngiltere'de iş kurmak isteyenler için diğer vize şartlarının da çok zor olması nedeniyle Graduate vize İngiltere'de yaşamak ve çalışmak isteyenler için çok iyi bir seçenek. Tabii ki ilk önce İngiltere'de üniversite, master veya doktora eğitimi yapmak ve tamamlamak gerekiyor. Aslında bu eğitim kişinin kendisine yaptığı en büyük yatırımlardan birisi. Ayrıca aldığı diploma da kendisine daha bir iyi iş bulma ve daha iyi kazanç yolunu da açıyor. Sorularınızı videomuzun yorum bölümüne bırakabilirsiniz. Ayrıca güncel bilgileri takip etmek için kanalımıza üye olabilirsiniz. Teşekkür ederiz.